bin dokuz yüz yetmiş dört. Her şey bir hedefle başladı. Bu hedef Türk otomotiv sanayini bugün elde ettiği başarıya ulaştıracak bir yolculuğa dönüştü. Kurulduğumuz günden bugüne üyelerimizle birlikte emek vererek sanayiyi ileriye taşıyan güç olduk. Önemli küresel oyunculardan biri haline geldik. Ekonomimizin vazgeçilmez can damarı olmaya devam ettik. Her zaman bir adım ötesine ulaşma vizyonumuzla ihracat şampiyonu olduk.
Yarım asırdır emek vererek çalışmayı, geleceği bugünden tasarlamayı hiçbir zaman bırakmadık. ellinci yılımızda sadece geçmişi değil, dinamik ve yenilikçi adımlarla geldiğimiz bugünümüzü de gururla kutluyoruz. Gelecek elli yılımızda her biri önemli küresel oyuncular olan üyelerimizle birlikte Türkiye'de mobilitenin geleceğine yön vermek için hız kesmeden çalışacağız. Bugünün gücü, yarının gerçeği.